Yandım gönlüm yakma beni bir daha, doğdum göçtüm yanlış bir yere, kalbimi değerini bilmeyen insana verdim ben. Sordum ruhumu ben büyük bir yalana, sevgiyi nefretten ayırmayana, sen doğruları yanlış olana kandım ya. Sevmek bedel ödemek demek, direnmek demek, teselli bana ulaşması imkansız olan hedef yanıma altın tabakla versem o da yeter değil, değil. Çektim sonlarca gözyaşı korudum ben, pişman oldum o harcanan yıllara ömrümden. Hayaller kurardım ben seni öperken ama sen anlamsız bir anda yaşadın tek, tek. Sensin eceline teşekkür ederim, dünyadan kaçtı hevesim oldu cansız bedenim, senden vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk. Of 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 of. Sensin eceline teşekkür ederim, dünyadan kaçtı hevesim oldu cansız bedenim, senden vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk. Of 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 of. Yıkıldığım o kadar belli mi? Belki gençlere gel bana baktığımda senden zaten hiçbir şey gelmedi. Düşüneyim kendime için sana aklından. Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim bu gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sevgimi. Sensizliğe zaten alıştım ben. Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sevgimi. Sensizliğe zaten alıştım ben, alıştım ben.